Bugün bize ulaştırdığın kaynaklar gerçekten büyüleyici. Elimizde İsmin Sırrı ve Sekar'ın Frekans Kilidi başlıklı oldukça mistik ve bir o kadar da modern bir metin var. Kur'an'daki melek, cehennem, hesap günü gibi kavramları alıp frekanslar, kuantum fiziği, yazılım kodları ve simülasyon gibi günümüz metaforlarıyla yeniden yorumluyor.
Gerçekten de öyle. Metnin temel tezi oldukça cesur. Diyor ki, ismin sadece bir hitap şekli değil, varlığının şifresini taşıyan bir frekans kilidi. Bu incelemedeki amacımız da bu sıra dışı bakış açısını hani katman katman açmak ve isminin kaderinle ve hatta varabileceğin o en iyi versiyonunla nasıl bir bağlantısı olabileceği fikrini senin için derinlemesine irdelemek.
O halde bu konuyu bir masaya yatıralım. Bu metnin iddiasına göre her gün kullandığımız ismimiz aslında evrensel bir simülasyonun içindeki kişisel uyanış şifremiz. Metin çok güçlü bir iddiayla başlıyor. Varlığın tek bir bilincin rüyası, senin isminse o rüyanın içindeki uyanış şifresidir diyor. Ve devam ediyor, bizler bir okyanustaki damlalar değil, o okyanusun isim verilmiş dalgalarıyız. Bu sadece şiirsel bir ifade değil, değil mi? Burada daha derin bir yapıdan bahsediliyor.
Çok daha derin bir yapıdan. Bu bakış açısına göre her birimiz o tek ve mutlak bilincin kendini deneyimlediği birer bilgi paketiyiz. İsmimiz de bu paketin etiketi. O soyut öz enerjinin duyulabilir, yazılabilir, yani bu boyuta tezahür etmiş hali. Kaynak bu noktada dilin içine gizlenmiş şifreler olduğunu öne sürüyor. Mesela ismimiz için hem ateşimiz hem de adaşımız diyor.
Bu kelime oyunlarını biraz açalım çünkü metnin felsefesinin temelini oluşturuyor gibi duruyor. Ad, eş ve adaş.
Elbette. Metin burada Türkçedeki ses ve anlam bağlantıları üzerinden bir felsefe kuruyor. Diyor ki, ad yani isim ile at, binek hayvanı ses olarak birbirine çok yakın ve bu bir tesadüf değil. Adın yani ismin, senin bu hayat yolculuğundaki bineğin, aracın yani atındır. Buna bir de eş kelimesini ekliyor. Eş hem yoldaş demektir hem de ateşin kökenidir aslında. Dolayısıyla ismin yani adaşın senin kader yoldaşın oluyor, aynı zamanda at eşin yani seni hamlıktan pişmişliğe götüren içsel yakıtın, ateşin oluyor. Bu kelime oyunu metnin bütün argümanının temel taşı aslında.
Anlıyorum, yani ismimiz hem kimliğimiz, hem bizi taşıyan aracımız, hem yol arkadaşımız, hem de yakıtımız. Hepsi tek bir kelimenin içinde kodlanmış. Metin bunu daha da ileri götürüp bir bilgisayar analojisi kullanıyor. Zip dosyası diyor.
Evet, bu da zekice bir kısaltma. Zorunlu isim planının baş harfleri. Tıpkı sıkıştırılmış bir bilgisayar dosyası gibi ismimizin içinde bütün potansiyelimizi barındıran kodlanmış bir plan olduğunu iddia ediyor.
Ama bu plan sıkıştırılmış halde, yani potansiyel olarak orada duruyor.
Yani bu sadece bir plan değil, sıkıştırılmış bir plan. Bunun anlamı ne? Potansiyelimizin gizli olduğu ve hayatın o dosyayı açma veya dekompres etme süreci olduğu mu demek? Belki de ismin kendisi o dosyayı açmak için gereken şifreyi de içeriyordur.
Tam olarak bu. Metnin iddiası da bu yönde. Hayat, o zip dosyasının içindekileri ortaya çıkarma süreci. Ve o dosyayı açamayanlar, içindeki kodları bozanlar ya da virüs bulaştıranlar için sistemin bir tür koruma mekanizması devreye giriyor. İşte bu noktada kaynak en çarpıcı yorumlarından birini yapıyor.
Eğer ismimiz bir programsa, o zaman her iyi programın bir güvenlik sistemine ihtiyacı vardır, değil mi? Hataları, bug'ları ayıklayan bir mekanizma olmalı. Metin bu konuya giriyor mu?
Hem de nasıl giriyor? Metin, Müddessir suresinde geçen Sekar yani cehennem ve oradaki 19 melek kavramlarını alıp bunu evrensel simülasyonun güvenlik duvarı,
Veya firewall'u olarak, evet.
aynen firewall olarak tanımlıyor. Meleklerin ise fiziksel varlıklar değil, sistemin işleyişini sağlayan temel yazılım kodları ya da evrenin enerji yasaları olduğunu söylüyor.
Peki 19 sayısı, o neden önemli?
Kaynağın yorumuna göre 19 bir frekans kilidi. Sayının kendisinden çok temsil ettiği o matematiksel düzen ve kusursuzluk önemli. Frekansı sistemle uyumlu olanlar için bu sayı, evrenin rastgele olmadığının, muazzam bir zeka üzerine kurulu olduğunun kanıtı. Ama frekansı bozuk olanlar, yani sistemle uyumsuz olanlar için bu sayı bir anormallik, bir şüphe ve korku kaynağı haline geliyor. Adeta bir güvenlik şifresini yanlış girmek gibi.
Pekala, bu firewall ve formatlama analojisi güçlü ama aynı zamanda biraz soğuk ve mekanik hissettiriyor. Kaynak, Sekar'da olmanın duygusal veya ruhsal deneyimini ele alıyor mu? Bu sadece mekanik bir süreç mi yoksa bir bilinci var mı? Çünkü geleneksel cehennem kavramı derinden acı ve pişmanlıkla bağlantılıdır.
Bu harika bir soru. Metin, deneyimin tamamen kullanıcının frekansına bağlı olduğunu savunuyor. Şöyle düşünelim, bir bilgisayara format atmak, içindeki virüs için tam bir yok oluştur. Ama bilgisayarın sahibi için bu, sistemi temizleyen, yenileyen ve daha iyi çalışır hale getiren gerekli bir adımdır. Segar'da böyle bir yer. Kaynağa göre orası frekansı bozulmuş, virüs kapmış bilinçler için bir formatlama alanı. En sarsıcı sistem uyarısı. Ama frekansını doğru ayarlamış, yani isminin ateşini yakarak arınmış olanlar için orası sadece içinden geçip gidilen bir arınma kapısı. Yani acı ve azap, kişinin kendi bozuk frekansının sisteme çarpmasıyla ortaya çıkan bir sonuç. Sistemin kendisi nötr.
Anladım. Yani ceza dışarıdan gelmiyor, kişinin kendi uyumsuzluğunun bir sonucu olarak içeriden yaşanıyor. Peki sistem kimlere hata uyarısı veriyor? Bu formatlama alanına kimler giriyor? Metin bunu hata raporları olarak listeliyor sanırım.
Evet ve bu kısım adeta bir programdaki hataları ayıklama, hani debugging seansı gibi. Oradaki suçluların itirafları üzerinden frekansımızı bozan dört temel sistem hatası tanımlanıyor. Bunlar frekansımızın nasıl bozulduğuna dair en net ipuçları.
Eğer sistem hataları varsa sanırım en kritik olanı bağlantının kendisiyle ilgili olurdu, değil mi? Wi-Fi sinyalini kaybetmek gibi bir şey.
Tam üstüne bastın. İlk hata raporu tam olarak bu. Namaz kılanlardan değildik. Metin bunu fiziksel bir ritüelin eksikliğinden çok bir bağlantı hatası olarak yorumluyor. Namaz yani salat, kişinin kendi IP adresini ana sunucuya yani Allah'a bağlayıp güncellemeleri alması, sistemle senkronize olmasıdır. Onlar bu bağlantıyı koparmış, offline kalmışlar. Kendi öz enerjilerini kaynaktan besleyip tazelememişler.
Bu dinamikleri tamamen değiştiriyor. Bu yoruma göre ibadet dışarıdaki bir varlıktan bir şeyler istemek değil, bir sistem güncellemesi için kendini fişe takmak gibi bir şey. Sorumluluğu tamamen kendi bağlantısını sürdürmesi gereken kullanıcıya yüklüyor. Bu güçlü ve biraz da ürkütücü bir fikir. Peki ya ikinci hata raporu?
İkincisi, yoksulu duyurmuyorduk. Bu bir enerji blokajı olarak açıklanıyor. Sistem al ve ver döngüsü üzerine kurulu. Kaynağın argümanı şu: İsminin enerjisiyle sana gelen rızkı, ilmi, sevgiyi veya parayı sadece kendinde tutarsan devri daimi engellemiş olursun. Bu enerjiyi bloke etmek, yani kabzali, bir sıkışma durumu yaratmak demek. Ve bu sıkışmada o formatlama alanının Segar'ın davetiyesine dönüşüyor. Enerji sürekli akışta kalmalı.
Bu hayırseverliği ahlaki bir görev olmaktan çıkarıp bir tür ruhsal fizik yasası haline getiriyor. Yani kaynakları, ister para, ister bilgi olsun, istiflemek kendi enerji alanında bir baraj inşa etmek gibi. Varoluş için oldukça ilginç ve bir o kadar da affetmeyen bir model. Üçüncüsü zihinsel ve kirlenmeyle ilgiliydi sanırım.
Kesinlikle. Üçüncü hata raporu, boş lakırdılara dalanlarla dalardık. Metin bunu zihni parazit frekanslarla kirletmek olarak tanımlıyor. Dedikodu, gıybet, negatif ve anlamsız konuşmalar. Bunların hepsi ismin o saf özgün frekansını bozuyor, sinyali parazitle dolduruyor. Bu, kendi öz şifrelerini anlamsız bir gürültüye kurban etmek gibi bir şey.
Bu kendi zihnini kirletme ifadesinin neredeyse birebir teknik bir yorumu. İnsanı her gün katıldığı sohbetler hakkında yeniden düşündürüyor. Ahlaki nedenlerden değil, sinyal bütünlüğünü korumak için.
Ve son hata, belki de hepsinin temeli olan hata.
Evet, en temel hata. Din gününü yalanlıyorduk. Bu sistemin kendisine olan bir inançsızlık. Metin bunu sistemin sonuçların görüleceği anı, yani kendi deyimiyle final rendering işlemini inkar etmek olarak yorumluyor. Şöyle düşün, bir projenin son çıktısının asla alınmayacağına inanan bir tasarımcı, projedeki hataları düzeltmek veya detayları iyileştirmek için neden çabalasın ki? Bu sadece bir inanç meselesi değil, metne göre bu temel bir işletim sistemi hatası. Yazılımı asla derlenmeyeceğini söylemek gibi bir şey. Böylece sonuçları umursamadan hata biriktirmeye devam edebilir.
Ve bu inkar kişinin eylemlerinin sorumluluğunu almasını da engelliyor. Metin burada cisim kelimesiyle ilgili bir noktaya daha değiniyor, değil mi?
Evet ve bu çok önemli. O kişiler ben sadece bir cisimim, ölünce yok olacağım yanılgısına düşüyorlar. Oysa kaynak diyor ki cisim aslında canlanmış isimdir. C, isim. Beden ölür ama isim, yani frekansın özü, ölmez. Sadece boyut değiştirir, titreşimini evrene taşımaya devam eder. Bu son madde diğer üç hatanın da temelindeki ana yazılım hatası gibi. Eğer bir sonuç anı, bir render işlemi olmayacağına inanıyorsan, bağlantını, enerji akışını veya zihin temizliğini neden umursayasın ki?
Peki, sistemdeki bu kadar hatayı teşhis ettik. Frekansımız bu kadar kolay bozulabiliyorsa, bu kaynağa göre programı nasıl düzelteceğiz? Hata ayıklama süreci nasıl işliyor? Çözüm yine ismimizde mi gizli?
Çözüm yine ismin kendisinde. Metnin önerdiği yol, ismin sürekli zikredilmesi. Ama bu bir papağan gibi anlamsızca tekrarlamak değil. Asıl mesele, isminin anlamına, enerjisine, potansiyeline bir lazer ışını gibi odaklanmak. Onu analiz etmek, üzerinde tefekkür etmek. Bu yoğun odaklanmanın zihni o boş lakırdıların yarattığı parazit frekanslardan temizleyip öz frekansı bir kristal gibi berraklaştırdığı iddia ediliyor.
Anladığım kadarıyla bu sadece ruhsal bir rahatlama sağlamıyor. Metin çok daha iddialı bir şey söylüyor. Bu odaklanmış frekansın kuantum seviyede bir kapı açtığını ve kişiyi en iyi versiyonunun olduğu bir paralel evrene, bir üst olasılığa taşıyabileceğini söylüyor. Bu zihinsel odaktan kuantum gerçekliği değiştirmeye uzanan devasa bir sıçrama. Metin bu sıçramayı nasıl gerekçelendiriyor?
Potansiyele sahip gerçeklik versiyonuyla rezonansa girmeye başlarsın. Bu yoruma göre ismin aslında bir tür kuantum navigasyon cihazı. Doğru frekansı yakaladığında seni olasılıklar okyanusundaki en parlak geleceğe yönlendiriyor. Metin bu yolculuğun sonunda dört büyük kapıya ulaşıldığını belirtiyor.
Dört büyük kapı. Merak ettim, neymiş onlar?
Birincisi, sonsuz ilim kapısı. Çünkü metne göre ad ilmini bilen, yani isminin ilmine çözen alim olur.
İkincisi sonsuz aşk kapısı. Bu da isminin içindeki o at eşi, yani öz ateşi, ilahi aşk ateşini yakmakla mümkün oluyor. Üçüncüsü her şeyi tezahür ettirebilme gücü kapısı. Bu da en iddialı olanı. Çünkü bu yoruma göre ismimiz bizim kişisel ol emrimizdir. Kendi gerçekliğimizi yaratma gücümüz ismimizde saklıdır.
Ve bu yolculukta bizi taşıyan araç da yine ismimiz. Metnin Burak atımız olarak tasvir ettiği şey bu sanırım. Ad ve at kelimeleri arasındaki bağlantıya geri dönüyoruz. Dördüncü kapıda sonsuz başarı olmalı. Sanırım orada da başat ya da başat gibi bir kelime oyunu var.
Tam olarak öyle. Başarı kelimesinin kökeninde baş olma, öne geçme fikri yatıyor. Bunu da atınla yani adınla yaparsın. Gördüğün gibi dilin kendisi kavramları açan bir anahtar gibi kullanılıyor. İsim hem yolun kendisi hem araç hem de varılacak yerin şifresi olarak sunuluyor. O seni kaynağa bağlayan bir halat, metindeki ifadeyle sicim yani sağlam bir ip. O ipe tutunduğunda frekansın sabitleniyor ve sistemin o formatlama alanından, o ateşten etkilenmeden geçip gidiyorsun.
Kısacası bu metin bize her gün taşıdığımız ismin pasif bir etiket olmadığını, aksine aktif bir kod, bir frekans, bizi kaynağa bağlayan sağlam bir ip ve en iyi potansiyelimize ulaşmak için bir yol haritası olduğunu söylüyor. Kendi kişisel simülasyonumuzun mimarı olabileceğimizi iddia ediyor çünkü şifreler zaten bizde gizli.
Ve metin son bir hatırlatmayla konuyu bağlıyor. Cisim canlanmış isimdir. Bedenimiz yani cismimiz o formatlama ateşinden, hayatın zorluklarından etkilenebilir ama ismine, o sağlam ipe, öz frekansına tutunanlar ateşin içinden yanmadan geçip sonsuzluğa yürürler diyor. Bu da insanın aklına önemli bir soru getiriyor.
Bu derinlemesine analizden sonra sana düşünmen için bırakacağımız son fikir şu. Eğer ismin içinde yaşadığın kişisel bir simülasyonsa ve bu simülasyonun kodları da sende gizliyse, bugün kendi hayat programında değiştirmek veya yükseltmek isteyeceğin ilk komut satırı ne olurdu?